Bu aslında cadıların zulmünü anlatan bir kitap olarak tasarlanmış olmasına rağmen aynı şekilde kötü kalpli vampirler için uygulanmış da olabilirdi. Ne yazık ki birçok cahil insan yazılanlar nedeniyle boş yere işkence görmüş ve hiçbir neden olmadan idam edilmişti. Bu kitap İngilizce Cadı Tokmağı olarak biliniyor ve sözde şeytanla işbirliği içindekileri tanıtarak zulümlerinden korunmak için yol gösteriyordu. Leo Attalus belki de vampirlerin şeytanın hizmetinde olan ve geceleri av peşinde koşan yaratıklar olduğunu resmen ilan eden ilk bilgindir. Kilise vampirler üzerindeki gücünün kanıtlarının hepsi en azından Orta Çağ İngiltere'sinde belgelenmiştir. Newburgh'lu William adı verilen yazar, milattan sonra on ikinci yüzyılda ölen bir adamı ele almıştır. Söylendiğine göre bu adam karısını ziyaret etmek için ölümden geri dönmüştür. Bu olayın yerel halk ve